Günaydın arkadaşlar. Fransa'dan herkese günaydın. Tatili yaptık geldik. Kuşburnuna bak. Kuşburlar güzel yetmiş. Bunları toplayayım. Güzel olmuş bunlara bak. Yapraklar hep ölmüş. Hep bitmiş yapraklar. İyi, iyi üzüm var.
Baba bu yaprak yok.
Güzel üzüm var. Üzümler yetmiş. Bağ mı kaynatsak ne yapsak? Üzümlere bak. Arılar da başlamış yemeye. Çocuklar çok oldu, güzel oldu, yedik diyorlar. Türkiye'de bağı kaynattık geldik. Şimdi sıra buraya geldi. Fransa'da bağı da kaynatalım. Üzümlere bak, buralarda dolu. Biraz topladım. Şurada üzümler de daha güzel. Bunları da kaynatalım. <laughs> Pekmez yapalım.
Armutu topladınız mı? Çok armut var dalında.
Teş ne yiyor?
Üzüm.
Üzüm de çok tatlı ha.
İyi, iyi güzel olmuşlar. Baksana iri iri de güzel olmuşlar.
Üzüm çok güzel.
Ay güzel olmuşlar.
Sana dolabıma attım anne.
Kışın günü böyle.
Dolabına attığım sebzeleri gördün mü?
He. Üzüme bak. Burada da var herhalde.
Evde dolapta mı? Eyvallah.
Biberlerde de oldu değil mi? Şu yeşil ne Canat şey mi? Ha geri yeşermiş bunlar. Bağlar bitmiş ama yaprak kalmamış ama kuşburnu güzel, şu kuşburunları toplayacağım.
En özel dağa gidiyorum için.
Kuşburnu. Üzümler burada var da az da şu an dağları çok güzel. Güneş gördüğüne güzel de yetmiş.
Birazdan üzümleri toplayın arkadaşlar. Çocuklar yiyor. Belki kaynadır biraz da. Pekmez yaparız. Hoşça kalın, dostça kalın. Serbest'in Yemek kanalı. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi. Bana abone olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Şu üzümleri toplayın. Allah'a emanet olun.